Doğruyu söyle. Bir daha görmem bu herifi diyordun ha? Bitti bununla işim. Sıradaki. Ama bir şeyi hesaba katmadın Ezel. Benim saksı iyi çalışır. Ne çakalmışsın oğlum sen. Başından dümendi her şey ha? Doğru muyum? Söylesene. Nasıl olsa öğreneceğim. Baştan çalıştın bize değil mi? Hı? Doğru muyum? Ezel gerçek ismin mi senin? Allah bilir 100 tane ismin vardır ha. Hı? Söylesene. Ben bulurum. Teker teker çıkaracağım o maskeleri Ezel. Bulacağım senin gerçekte kim olduğunu. Seni hain seni. Hadi, hadi inkar et. Ben senin en iyi dostunum de. Seni çıkarmaya çalışıyorum, seni kurtarmaya çalışıyorum de. Eyşan'la yok aramda bir şey de. Ha? Arkandan en pis işleri çevirmedim de. Hadi söylesene, inkar et.
Mahkemeden çıkınca verdi Eyşan. Özgürüm artık dedi. Çok mutluydu. Sonra sana anlatmayayım.
Ulan ben senin...
Niye? Ağzımdan laf almaya getirdin. Al verdim işte. Beğenmedin mi? Tebrik etsene ortağını. Balayın da sayılır. Sen Eyşan'ı çağırınca önce bana uğradı. Sordu, git öğren dedim. Ya buradan çıkınca da yine ilk bana geldi tabii. İstemiyorum artık bu adamla uğraşmak diye. Tamam dedim. Konuşur hallederim.
Ulan ne alçak adammışsın sen.
Eyşan'a çok şey söylemişsin. Onu da harcayacağımı söylemişsin. Sana bir sır vereyim mi Cengiz? Gel gel. Gel gel.
Haklısın. Onu da harcayacağım. En başından planladım her şeyi. Önce zayıf yerden saldırdım. O sen oluyorsun. Eyşan sadece piyon. Ama benim piyonum.
Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim, anlatacağım her şeyi. Her şeyi anlatacağım.
Kim inanacak sana? Onca yalandan sonra kim inanacak sana Cengiz? Müebbet yedin. Kim dinler seni?
Niye lan? Niye ha? Niye o zaman ha? Niye bu kadar zevk alıyorsun ha? Ne yaptım lan ben sana? Niye? Niye ha? Niye bu kadar?
Zor değil mi? Hapishane ilk günleri zor olurmuş. Hele bir de niyesini bilmiyorsan. İnsan dermiş ki, ölsem şimdi. Şimdi öleyim ama yeter ki bana biri niyesini söylesin. Sormaya devam et Cengiz. Ama tek bir şeyi unutma. Seni canlı canlı ben gömdüm oraya.
Çıkacağım ben buradan. Çıkacağım Cengiz Atay'sam ben çıkacağım buradan.
Cengiz Atay. Hapishanede tek başına çürüyeceksin. Çırpındıkça batacaksın. Öğrenmek istediğin her şeyi öğrendiysen elveda. Ortak.
Alçak. Alçak herif! Alçak herif! Gel buraya! Alçak herif! Alçak!
Birinin elinden en önemli şeyi al, onu çaresiz kıl. İntikam öyle alınır.